Cenab-ı Hak insan iradesini ortaya koyunca, iradesinin hakkını verince ona göre lütufta bulunur. Bir verir, on verir, yüz verir, bin verir. Bazen de gelecekte ortaya koyacağı performans açısından ona avansta bulunur, lütfeder. Meseleyi çok iyi kavramak lazım sevk-i ilahi. Siz küçük bir şey ortaya koyuyorsunuz, Allah Celle Celaluhu sevk ediyor. Bir temayül olabilir bu. Bir istidat olabilir. Bir örnek arz edeyim. Mesela diyelim siz yeniden geçmiş günlerdeki o güzellikleri, mazimizdeki o letafeti, o inşirah vericiliği, o kucaklayıcılığı, milletimizin o azametini ve haşmetini böyle düşünüyorsunuz, tahayyül ediyorsunuz. Bazen gözleriniz doluyor, yüreğiniz topluyor. Allah'ım bir daha nasip olur mu diyorsunuz bunu. Şimdi bu Allah nezdinde çok önemli bir hadise oluyor. Allah Celle Celaluhu, madem sen böyle düşünüyorsun, ben umumi bir diriliş adına seni sevk ediyorum oraya diyor. Küçük bir şey karşılığında sevk, işte buna sevk deniyor. Ve siz hiç farkına varmadan böyle önemsiz gibi gördüğünüz bir histen, bir duyuştan, bir temayülden, bir arzudan, bir istekten dolayı kendinizi bir akıntı içinde görüyorsunuz. O akıntı sizi alıp işte bir tarafa doğru, hayra doğru götürüyor.